Herkese merhabalar. Bugün sizlere süt reçeli yapacağım. Malzemelerimiz çok basit. Bir kutu süt, yani bir litre süt, bir su bardağı toz şekeri ve bir, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu veyahut da karbonat kullanacağız. Ben de kabartma tozu vardı, onu kullanacağım. Sütü genişçe bir tencereye alın. Ben düdüklü tencereye koydum çünkü kabartma tozunu katınca kabarmaya başlayacak, iyice köpürecek. İçine bir bardak şekeri koydum. Şimdi kaynayana kadar ara sıra karıştırarak e, pişireceğim bunu. Kaynamaya başlayınca da kabartma tozunu katacağız. Bu sırada e, bildiğiniz gibi bende üç küçük canavar var. dokuz aylık bir de oğlum var. dokuz aylık oğluma da güzel bir sebze çorbası yapıyorum. Belki yapmak isteyen olursa eğer e, içerisine havuç, patates, çok az soğan, kabak ve biraz da kırmızı mercimek kattım. Kaynamaya bıraktım şimdi onu. Önce biz sütümüze geri dönelim şimdi. Sütümüzün kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, sütümüz e, süt kaynamaya başladı. Şimdi ben kabartma tozunu da ekleyeceğim içine. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Karıştırıyorum. Şimdi sütün altını kısacağız. Ara sıra karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Ya yaklaşık bir yarım saat falan sürüyor herhalde. Yarım saat kırk dakika kadar. Bu arada oğlum da <laughs> kucağımda huysuzlandı. Onun sesi de geliyor. Bayağı gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Burada önemli olan tenceremizin büyükçe ve genişçe olması lazım. Çünkü daha da kabaracak. Ve hani karıştırmamız gerekiyor, dibinin tutmaması için. Yaklaşık olarak bir yirmi dakika kadar geçti. Ee, sütün rengi hafiften sararmaya başladı. Çok az bir kıvam da almaya başladı. Bakalım biraz daha bekleyeceğiz ne kadar sürecek. Evet, süt reçelimiz hazır. Yaklaşık bir saatin sonunda e, görmüş olduğunuz gibi karamel kıvamında ve renginde oldu. Tam ışıktan belli olmuyor rengi gerçi ama. Yani bir kutu sütten bu kadar çıktı. Şimdi e, kaseye alacağım bunu. Süt reçelimiz hazır. E, bir litre süt, bir su bardağı e, toz şeker ve bir çay kaşığı kabartma tozuyla hazırladık. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir macun kıvamında. Rengi de tam karamel renginde. Tadıysa inanın ki nefis, harika yani uğraştığınızda değiyor. Bir saat uğraşıyorsunuz ama süper oluyor. Kısaca özet geçeyim. Derin bir tencereye, varsa eğer düdüklü tencere olsun. Çünkü kabardığı için e, derin olması lazım tencerenin. bir litre sütü, bir bardak şeker alıyoruz. Süt kaynayana kadar karıştır karıştır pişiriyoruz hızlı harlı ateşte.
Kaynamaya başladıktan sonra bir çay kaşığı kabartma tozunu katıp e, altını kısıyoruz. Kısık bir şekilde yaklaşık olarak bir saat içe, bir saat e, ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Şurada verebileceğim e, püf noktası son on dakika, hani baktığınız iyice böyle kıvam almaya başlıyor. Kesinlikle başından ayrılmayın ve sürekli karıştırın çünkü dibi tutuyor. Neredeyse benimkinin dibi tutulacaktı. Yani kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli. Kimisi bunu kurabiyelerin içinde kullanıyormuş. Ama ben ekmeği sürüp yemeyi düşünüyorum. Ee, yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.